Sokağın sonunda. Yani canlı yayın al- yapsam mı yapmasam mı bilemedim. Çok kalabalık ama yapmaya karar verdim. Pantheon'dan Trevi Çeşmesi'ne doğru, Aşk Çeşmesi'ne doğru yürüyorum. Böyle binaları göstereyim. Sokak çok güzel, çok dar. Sürekli arabalar geçiyor ama inanılmaz güzel. Zaten Roma'ya bayıldım. Hiçbir şekilde yeni bir bina yok. Bir tane bile görmedim. Tüm binalar harika. Gerçekten çok güzel. Tarihi eserler inanılmaz. Böyle hadi beraber gidelim şimdi Trevi Çeşmesi'ne doğru. Yaklaşık birkaç dakikamızı alacak. Bakın. Çalışanlar da filmlerden fırlamış gibiler genelde. <laughs> Az önce de bir tane pizzeriyanın önünde bir adam gördüm. Askılı pantolon işte şapka falan takmış. Çok ilginçti ve her yerde bakın deri çantalar satılıyor. Gerçek deri ya da imitasyonlar da var. Çok güzel. Yani burası <laughs> gerçekten atmosfer harika. Kolezyum'a da gittim. Kolezyum da inanılmaz ihtişamlı ama içeri girmedim çok vaktim alacak diye ve çok kalabalıktı. Yani sezonda gelinmez buralara bence. Ah, Pantheon'un içine giremedim çünkü valizimi ben bırakmadım. Ee, bir emanete keşke bıraksaydım. Böyle de bir durum var. Şöyle göstereyim. Valizimi bırakmadığım için Pantheon içeriye gire-, içeriye giremedim. Kolezyumdan da giremezdim zaten düşününce. Bir günlük geldim, eee, Roma'ya. Aslında dün Sakız Adası'ndan Atina'ya geçtim gece. Sonra sabah da Roma'ya geldim. Yarın Floransa'ya gidiyorum. Asıl amacım Floransa çünkü. Yarın Floransa'da süper bir gün <laughs> olacak. Konser var. Roma'ya aldım bileti. Bir gün burayı göreceğim. Akşam Ro-, e, Floransa'ya geçeceğim. Sonra yarın konser. Öbür gün Floransa'ya gezeceğim. Diğer günde ayın on dördünde de Bologna'ya geçeceğim. Ve daha sonra da Sakız'a döneceğim. Çok uzun süre olmayacak çünkü kedilerim var <laughs> evde. Ve sezonda gezmek çok iyi olmuyor maddi açıdan da. Ve çok sıcak. Ben sıcağı sevmiyorum. Yani gerçekten hastalanıyorum. Böyle bir tadımlık olacak bu sadece. Ama birkaç gün gezmek hiç fena değil yani bence. Şehri bayağı gezmiş görmüş oluyorum. Merhaba. <laughs> Kimsin Miroç? Miroç gerçek ismin ne senin? <laughs> Bakar mısınız meydanın güzelliğine? Pantheon kırk metre ileride, evet. Şimdi Pantheon'dan geliyorum zaten. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Ege. Merhaba. Burası Roma. İtalya Roma burası.
Her yerde yaşlı kadınlar dileniyor. Az önce de vardı. Kadının sesi şeyi inletiyor yani resmen ne o. Pantheon'un oraya böyle kulağınız patlıyor artık. O derece. Ama hepsine verirsek bilmiyorum ve çantaları dolu gibi bunların. <laughs> Ve insanlar bayağı iyi yardım ediyorlar. Ah, burası da yine bir of çok güzel. Bakmadım ama burası neresiymiş. Festa di San Luigi Gonzaga. Anladım. Burası. Buraya girmeyeceğim. Elimde zaten valiz var, giremem. Çok pişmanım ya bırakmadım. Küçük zaten çok kolay da çekiliyor diye. Bırakmadım, hemen yola koyuldum. İstasyonda ince ama keşke bir emanete bıraksaydım. Bizden zengin verme. <laughs> Evet bence de Ege haklısın. Bana da öyle geldi. Çünkü teyzelerin çantaları dolu. Diğerine vermiştim para da. Sen bir de Taksim'i gör değil mi? Oy oy. Çok kalabalık. Şimdi Trevi'ye gidiyorum. Yerlerde sanki tuhaf bir şeyler var. Neyse. <laughs> Atlı polisler gördüm. Abla bir de Taksim'i gör. Evet, başka bir şey yazmamışsınız. Güzel mi? Beğendiniz mi Roma'yı? Ara sokaklar buralar hep. Shorts videosu atayım mı? Daha sonra. Kıbrıs'a gelmeyi şu an için düşünmüyorum. Ben Yunanistan'da yaşıyorum ya. <laughs> Kıbrıs'a gire, girilmesi bir Türk'ün Yunanlar için çok büyük bir sorun. Hemen seni terörist ya da e, şüpheli olarak bakabilirler. <laughs> Yani normal kimlikle girirsen, girersen bir şey olmaz tabii de. Yani beni şüpheli olarak görürler. Roma'nın her yeri parka benziyor. Ayrı güzel. Evet, çok güzel. Binalara bakın ne kadar harika. Yani bunlar kaç yüzyıllık binalar düşünün ki. O çağlarda nasıl yapmışlar insanlar. Çeşmeye buradan gidiliyor diye biliyorum. Kuzey tarafına, güney tarafına benim gibi Kıbrıslılar girebilir. Hmm. Şanslısın o zaman. Değil mi Mustafa? Roma en eski tarihe sahip olan ülkelerden birisi. Pakistan orada orada ne iş var? <laughs> Onlar her yerde. Çeş, Çeşme'de diyorum. Sakız'da bile varlar. Çalışmaya geliyorlar. Buralarda göçmen çok.
Ben yanlış yola sapmadım umarım. Şimdi telefonda haritaya da tekrar bakamıyorum. Trevi Çeşmesi'ni soralım. Birisine sorayım. Hello, where is the Trevi? Trevi. How to go to Trevi? There.
That's that's sorry. That street where there is the the orange net.
Haha. Then right.
Uh, you go there and you should you should find the the, the marks of the
I will see there. Okay. Okay, thank you so much. Grazie.
You're welcome. Bye.
Bye bye. Şimdi nerede diye sordum. Trevi Çeşmesi. Buradan git. Şu turuncu filenin oradan sağa dön <laughs> dedi. Hadi gidelim beraber. Tarihi eser çok. Her yer tarihi eser gibi. Baksanıza yeni bina var mı? Yani düşünün, yeni bina var mı? Hiç yok. Ya bu insanların gerçekten tarih, tarihi eserlerde yani eee, turizmden kazancı olmasa bilmiyorum <laughs> yani. Ki İtalya gelir yüksek bir ülke değil. Yani insanların geliri çok fazla değil. E, turizmden de kazanmasalar madem ne olacakmış bilmiyorum. Az önce mesela eee Pantheon'a bir sürü insan giriyor. Kişi başı beş euro. Düşünürseniz güzel para. Harika yani. Şunlar geçsin, ben de geçeyim. Hemen yaya geçidinden Trevi'ye doğru gidelim. Şöyle sokakları göstereyim size, caddeleri. Böyle. Her yer birbirine benziyor. Çünkü her yer tarihi bina. <laughs> Beni yanlış mı yönlendirdi acaba? Zannetmiyorum ama. Bakalım. Burası bayağı motosiklet dolu. Siz en çok nereyi gezmek isterdiniz? Şöyle göstereyim size. Şimdi Trevi'ye doğru gidiyorum. Bakalım. Fondazione Roma.
Hello, how to go to Trevi? Straight. Okay. Grazie. Dümdüz git dedi. <laughs> Dümdüz git dedi. Ah, bir adam burada ibadet ediyor. İyi değil mi? <laughs> Bence neden olmasın. <laughs> Kimse engel değil. McDonald's var. Bu şehirde park da sorun olur ya. Çok sorun olur hem de. Araba kullanmak istemezdim herhalde burada. Şu solda mı acaba? Orada bir hareketlik var sanki. Sağda böyle gidiyorum. Yani düşündüğümden birazcık uzakmış. <laughs> Yürüyünce öyle düşündüm artık. Herkesin elinde şu sandviçlerden var. Şöyle. Şu binalara bakın. Ay. Yoruldum galiba artık gerçekten. Trevi'ye gideceğim. Sonra İspanyol per- merdivenlerine de gideceğim. Bir yerde bir dondurma yemek istiyorum ama güzel bir yere denk gel- gelirsem süper olur. Hadi. Burada mı bir? Orada mı? Soralım. Bunlar biliyor mu acaba? Trevi o tarafta mı? Hello. Do you know if where is the Trevi? Trevi Fountain. There. Okay. Mm-hmm. Thank you so much. Bu tarafta diyor. Başka bir kız da şey yaptı, böyle işaret etti. O tarafta, o tarafta diye. <laughs> Ayıp olmasın diye mi geldiniz? Aşk olsun. Aa. Niye beğenmiyor musunuz şimdi bu videoyu? Bu canlı yayını beğenmediniz mi? Şu görüntüye bakın, harika. Bak bak. Görüyor musunuz işlemeleri? Gösteremedim galiba.
Dükkanlar ne kadar otantik ve güzel. Pinokyo. Pinokyo biliyorsunuz İtalyan bir yazara ait diye biliyorum, yanlış değilsem. Bir buçuk euroymuş Pinokyo'lar. Şunlar da beş euro. Düşünebilirim. Hediyelik olarak. Şu görüntü çok güzel. Kalabalık olmasından belli yaklaştığım. Burada bir yere otururum. Çeşmeden sonra sanırım sağda. Evet.
Det nästan ut som det.
Yani canlı canlı herkes göstermez böyle. Şu anda beraber geziyor gibiyiz. <laughs> Öyle düşünün. Video görebilirsiniz ama Gelato Italiano. Yani bakıyorum ama güzel midir acaba bilmiyorum. Üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk. Boyalı moyalı duruyor. Bakın şu sandviçler hep. Bu şekilde. Çeşmeye geldim. Tam karşıda. Genelde pizzeriyalara bakıyorum yani çok böyle şey pizzalar yok, çok salaş şeyler fazla var yani çok. Burası güzel bir tatlıcıya benziyor ama. Forno. Kızlar resmini çekiyor yiyeceklerin. Wow. <laughs> Wow. Bu ne ya? <laughs> İnanmıyorum ya.